Tuğba. Tuğba. Dakikalardır çayını karıştırıyorsun.
Kusura bakma Cem. Ali'nin ölümü, ardından Beren'in gidişi beni çok etkiledi. Yani beni en iyi anlayacak kişi sensin. Babanı kaybettin. Ben hayatımda ilk kez bu kadar yakın birini kaybettim.
Anlıyorum. Çok iyi anlıyorum biliyor musun? Hey gidi. Annemi kaybettiğimde ben de böyle olmuştum. Dünya başıma yıkılmıştı. Ne yaparım, ne ederim hiç bilmiyordum. Annem benim her şeyimdi ya. Her şeyimdi. Alışırım zannediyorsun, unuturum zannediyorsun. Ama yıllar geçiyor. Ne alışabiliyorsun, ne de unutabiliyorsun. Kusura bakma. Böyle durumlarda teselli cümleleri yok Tuğba. Şimdi sana anlatırken bile annemin acısını ilk günkü gibi hissediyorum. Babamın acısıysa hala şurada bak. Burada. Burayı yakıyor, kavuruyor. Of. Güya sen anlatıp <laughs> rahatlayacaktın.
Cem, senin de acın taze. Beni böyle görünce eskilere gitmişsindir tabii.
Bunlarla yaşamak zorundayız Tuğba. Başka çaremiz yok. Şimdi senin acın çok taze. Hiç geçmeyecek sanıyorsun. Böyle durumlarda ben ne yapıyorum biliyor musun? Annemle babamla geçirdiğim güzel anıları düşünüyorum. İşte o birazcık dindiriyor acımı.
Cem, Seninle konuşmak bana çok iyi geldi. Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.